Tım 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 tıbın tım tım.
Bu necede? Ya arena kaydını silmiştim ya. Son silinenler diye bir şey var
Dıbın
Ben Can'a
mı?
tım tım.
ben Can'a aim setting'i attığım ve onun dışında on altı kill aldığım bir tane maç göz e, atmıştım, izletmiştim.
Oga ba- bana hep mavi veriyor. Amacı nedir?
Cem sen iki bin sekiz yüz çektin, Battle Pass aldın mı?
Almadım tabii ki.
Neden?
Gerek yok.
Sakat bence.
Efe biliyorum dans ediyorsun ama öldürmek zorundaydım. Çünkü öyle hissettim. Niye olmasın?
Çünkü Efe ölüyor diye team olmak istiyor.
İsmail eğilmeseydin H S atmıştım. Ay kalkmasaydın.
He can basıyor. <laughs>
Bir dakika, bir bana sıkmaz mısınız? Tamam sıkın.
İyi.
Tamam sıkabilirsiniz şimdi.
Tamam tamam. Çık.
Lan L M G, L M G'si var birinin. O kim?
Cem.
Peki.
Yo.
Bende yok çünkü.
O önceki turdu lan.
Bende de yok.
Bende de yok.
Aa.
O zaman o zaman Ömer.
Bende yok ki.
Hayır Ömer değil şey neydi? Kaan.
Bir saniye anne. Anne bir saniye.
Kan Kan L M G kullanabiliyor mu?
Chat Kaan L M G kullanabiliyor mu?
Cem, Cem'de eğlenci var.
Chat Kaan L M G kullanabiliyor mu?
Bende L M G yok ki.
Chat Kaan L M G kullanabiliyor mu?
Abimde, eğlence abimde.
Bende değil. Ne sallıyorsun? Bende L M G
Cem'de,
Abi,
falan yok ya.
Cem'de, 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 Cem'de.
abi L M G'yle tarıyorsun.
O ben değilim.
Ha Cem'miş o, Cem.
Bende değil.
Cem'miş.
Öldü.
<laughs> Canı
O ne lan?
öldü. <laughs> Can eti taşımadığı için yürü. Can öldü de
Abi herkes
Bot, bot.
öldü.
bana sıkıyor abi ya.
Bot garbage.
Arkaladım lan, ne botu?
Lan ne arkalaması, arkamda gitti. Ben önünde mermi açmıştım.
İsmail onu da alamıyorsun he.
<laughs>
<laughs> O arkalama sayılıyor ama.
Ya oğlum sen beni daha şimdi öleceğini biliyordum, bile bile şey yaptım orada.
Tabii öyle.
<laughs> Arkamda gideyim falan. <laughs>
Dayı ne diyor lan buna koyayım? Ömer ne yapıyor? Abi Ömer'i izlemek çok sıkıcı ya.
Harbi oğlum çocuk geri geri gidiyor alana, alana doğru.
Ömer nereye bakıyor? Ömer nereye?
<laughs> Alana bakıyor.
Nerede ki arkadaş?
Abi çok sıkıcı ya.
Oha!
Altını kırsana.
Ya kan abi.
Çok pro bu.
Çocuk build yapmıyor.
O öldü. Dursam yaptım.
Build adam. <laughs> Build adam.
Çok pro. Nerede arkadaş?
Kanser ol.
Hadi abi ya.
Arkadaşlar kanser olacağım birazdan.
<laughs> Arkadaş nerede? Aha!
Arkadaşım yok.
Niye metal yapıyorsun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi top oynayacağım ama hiç arkadaş yok.
<laughs> Arkadaş.
Ha, evet evet. O, o öyle bir video var eskiden.
Ben neye güldün?
<laughs>
<laughs> The alanı yok dostum.
Kendi kendine gülüyor, manyağa bak ya.
<laughs>
<laughs>
Delirdi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlarla futbol oynayacağım ama arkadaş yok.
Özürlü ay. <laughs> Özürlü I Q.
<laughs> Yeter artık özürlü
<laughs>
Stupid idea.
adam gülmeyi bırak. Yeter artık özürlü adam gülmeyi bırak.
Özürlü, özürlü adam.
Abi o oralar kaçırmaz.
Eğime bak.
Oo!
Bot fight.
Alacak. Ömer alacak. Ömer alacak. Arkanda arkanda üstünde üst arkanda.
Şaka maka.
Oha helal.
Chat. Nasıl aldı bu maçı?
Stupid idea.
Ah.
Chat bu maçı nasıl aldı?
Oo, G G. Oh. Oh, abinin hasarı yok.
Ne?
O, o değil o.
Ha harbi lan.
O Efe.
Efe.
Ha,
<laughs>
Aga be.
ay, ay.
Ömer.
Stupid idea.
Ay susun susun. Ömer'e gözlük.
Bot Efe. Ya Legendary Spas verdi. Ben oynamıyorum.
Efe abi.
Bot efe.
Efe abi.
Ömer'e gözlük. Ömer. Ananı. Oyun başlamaz başlamaz.
İsmail I Q.
Ömer başlam. Oyun başlamaz başlamaz. Bana sıkıyor.
Kim?
Aa şunu biri susturabilir mi ya da gruptan atabilir mi?
Özür. <laughs> Özürlü I Q.
Biri susturabilir mi demek?
Özürlü I Q.
Ses susturabilir mi?
Ya bak videoyu on
Bence Ömer Ö-
üç altı ya.
sekiz artı yapmak zorunda kalacağım Ömer'den dolayı.
ben bence Ömer birisi ol.
Ömer'den dolayı videoyu artı on sekiz yapmak zorunda kalacağım.
Ömer
<laughs>
<laughs> Ömer Dalal.
Why don't you follow our dreams?
Tamam zaten söylemiştim. I don't follow your dream.
Moonstock, Dienstag, Dienstag,
Dayı, what the fuck are you saying?
Aa o şarkı bizde de vardı lan Almanca.
Refrain, und bir şey bir şey.
Chat bu nereye gitti?
Geçirelim.
Bok gibi ama değil mi o şarkı? Donnerstag, Montag, und Freitag.
Aa bayağı vurdun lan. Bayağı vurdun lan. Oğlum on dokuz white yiyordun lan. Aslında A R ile tarasaydım daha iyiydi lan.
Şu kim?
A R otuz beş vuruyor.
It's time to W K.
Ben birini tarıyorum, o kim? otuz üç yedi. Ha Kaan Boka.
Dienstag, Mittwoch.
Donate.
Ha, ben bilmiyorum.
Right.
Sen söyle.
<laughs> Ya o gün şarkısı değil mi?
Oha!
Gün
Akılda
Ben Kaan'ı fena
şarkısı.
kalıyor ya.
taradım.
Var ya hep biz böyle öğrendik dilleri.
Und bir şey bir şey.
Dördüncü sınıftayken.
Aa.
Ya Cem ya.
<laughs> Yeter artık Cem adam taramayı bırak.
Eymos'ta bak çocuğun ya. Merdivenimi kırıyor, ben damage yiyorum.
Lan aga.
Bot.
Heh.
Bu, bu diyeceğini tahmin etmiştim. Abi boş yapma, hasarın minicik.
Aa, Efe yüz otuz bir hasar vermiş.
Hasarın çok az.
Aa, Efe hasar vermiş.
Üf, çok pro.
Aa aman aman.
Çok pro.
Nereye
Aman aman.
Ya hemen bana, hemen bana.
Aman aman nereye geldik ya?
Suya atla. Meraksi suya atla.
Evet.
Hayır kesin bu it koyacaklar oraya.
Lan.
Hayır ya, atla.
Nasıl koysun lan? Harbi lan atlasana. Azıcık.
Atla yoksa seni gruptan atarım.
Bak. Grup
Sen misin lan grup lideri?
Tamam, atıyorum İsmail'i.
lideri sen misin?
İsmail'i atıyorum.
I Q.
Peki sen misin? <laughs> Lan, lan üstümdeymiş.
<laughs>
<laughs> Miss Work Donnerstag.
Yalnız İsmail'in kombin güzel ha bak. Altın, altınlı altınlı bir şeyler var.
Ne altın oğlum? Skin'de altın yok. <laughs>
<laughs> Oğlum Max yesene lan öleceksin.
Ay, kayıtta mısın hala? Ha?
Oha!
Krallık.
<laughs>